Kalkınma Yolu projesi yine Irak ve Türkiye'nin gündeminde. Başbakan Muhammed Şia Sudani ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın riayetinde imzalanan Kalkınma Yolu Projesi Anlaşması'nın hayata geçmesi için iki ülke arasında karşılıklı ziyaretler sürüyor. Geçen hafta Bağdat'a resmi ziyaret gerçekleştiren Türkiye Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bu bağlamda başlayan çalışmaları Irak Ulaştırma Bakanı Rezzak El Sa'davi ile görüşmüştü. Taraflar görüşmede çalışmaların hızlandırılmasının önemine dikkat çekerek bu konuda anlaşmayı imzalayan Irak, Türkiye, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri heyetleri arasında sürekli toplantı yapılması gerektiğine işaret edildi. Bu ziyarete ilişkin özel açıklama yapan Ulaştırma Bakanlığı Sözcüsü Meysem El Safi, iki ülkenin kalkınma yoluyla birlikte çok sayıda ekonomik faaliyeti harekete geçireceğini vurguladı.
بالتأكيد هنالك خطط لإدامة.
Ulaştırma konusunda ilişkileri güçlendirmeye yönelik planlar var. Kalkınma yolu hayati bir projedir. Bu proje kapsamında malların taşınması için yüksek hızlı trenler olacak. Kalkınma yolu sayesinde başka ekonomik faaliyetler harekete geçecek. Bunu da projenin tamamının hayata geçmesi belirleyecek. Irak projenin uluslararası standartlara uygun olmasını istiyor.
Parlamento Maliye Komisyonu üyesi Muin El-Kazımi, kalkınma yolunun iki ülkeye de ekonomik fayda sağlayacağını belirterek bu projenin çalışmalarının hızlandırılması gerektiğini söyledi.
طريق التنمية يعتبر مشروع واعد للعراق.
Kalkınma yolu Irak'a göre devasa bir projedir. Çünkü bu ekonomiye büyük bir katkı sağlayacak. Fav Limanı'ndan Fişhabur'dan Türkiye'deki Cihan Limanı'na transit hattı olacak. Bu proje yoluyla yılda 2 milyon konteynerin akışı sağlanacak. Bunlar hem karayolu hem de demiryolu sayesinde ulaştırılacak. Bu yol hem Irak hem de Türkiye için ekonomik fayda sağlayacak.
Ekonomi uzmanı Ali El-Haffaci, Kalkınma Yolu projesi yoluyla Türkiye ile Irak arasındaki anlaşmazlık konularının çözülebileceğini belirtti.
أعتقد أنه الجانب التركي أدرك أهمية العراق اقتصاديا ودور العراق بالمنطقة.
Sanıyorum ki Türkiye, Irak'ın ekonomik önemini ve gelecekte bunun önemli bir ekonomi odağı olacağını anladı. Dolayısıyla Ulaştırma Bakanımız ve müzakere heyetleri bu konuda çok iyi çalışmalı ve Irak ile Türkiye arasında kalan diğer sorunların çözümü için kalkınma yolunu bir avantaj olarak kullanmalı.